Herkese merhaba. Videoya başlamadan önce emeğimizin karşılığı olarak kanalımıza abone olabilir ve en güncel olaylardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bursa'da hafif ticari araç ile otomobilin çarpışması sonucu dört kişi vefat etti, beş kişi yaralandı. Yaralanan beş kişi Orhangazi Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken, ekiplerin olay yerindeki çalışması sürüyor. Kaza, akşam saatlerinde Orhangazi İznik Karayolu Keramet Kavşağı yakınında meydana geldi. Sürücülerinin kimliği henüz belli olmayan otomobil ile karşı yönden gelen hafif ticari araç, kafa kafaya çarpıştı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, jandarma ve itfaiye ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerince yapılan kontrolde otomobildeki üç kişi ile hafif ticari aracın sürücüsünün olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Kazada ikisi ağır olmak üzere beş kişi de yaralandı. Yaralılar, sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan ilk müdahalelerinin ardından Orhangazi ve Gemlik Devlet Hastanelerine kaldırılarak tedaviye alındı. Kaza nedeniyle trafiğe kapanan Orhangazi-İznik Karayolu'nda uzun araç kuyrukları oluştu. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.